Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı pıhtılaşmış kandan yarattı. Oku. Kalemle öğreten, insana bilmediğini bildiren Rabbin, en büyük kerem sahibidir. yedinci yüzyılda Allah'ın son Resul aracılığıyla insanlara gönderdiği ilk vahiy budur. Yaradan Rabbinin adıyla oku. Bütün bir İslam kültür ve medeniyeti bu ilahi emrin kılavuzluğunda oluştu. Allah'ın kelamı onun elçisi aracılığıyla Mekke ve Medine'den dalga dalga yayıldı. Evrenin henüz kandillerle aydınlandığı dönemlerde kurulan bütün görkemli kütüphaneler, medreseler, rasathaneler, şifahaneler ve ulu camiler hep bu ilk sözü, ilk vahyi tekrar ettiler. Dünya, her kültürün, her coğrafyanın, her milletin bu sözü tekrarlayışıyla yenilendi. Bu vahiy üzerinde yeni şehirler yükseldi ve çok eski kentlerde düne ait ne varsa dünde bırakıp yeni sözler söylediler bugüne dair.
Yüzyıllarca Budizme, ardından Mecusiliğe beşik olmuşken, İslam'la birlikte kendini yenileyen Buhara da öyle. Bağrından üstadların üstadı, muhaddislerin efendisi ve hadis illetlerinin tabibi diye anılan El-Buhari'yi çıkardı. Onun on altı yılını vererek kaleme aldığı Cami-ü Sahih, yaygın adıyla Sahih-i Buhari, İslam alemince Kur'an'dan sonra en sahih kitap olarak tarihe yazıldı. Buhara'nın ormanlık alanlar ve ıssız meralardan ibaret olduğu çok eski zamanlarda ilk sakinleri Türk boylarıydı. Çin belgelerinde Maveraünnehir ahalisinin büyük çoğunluğunun Budist olduğu kaydedilir. Tüccarlar şehri olarak da adlandırılan Buhara'ya Budizm, Hint misyonerleri ve Hint tüccarları aracılığıyla girmişti. Ticari ve siyasi hakimiyet İranlılara geçince, Budizmin yerini Mecusilik aldı ve put alışverişinin yapıldığı Mahuruz çarşısı bu kez de Mecusiler tarafından ateşgede haline getirildi. Buhara'nın ormanlarından getirilen kokulu ağaçlarla beslenen ateşin etrafı duvarlarla çevrildi ve Mecusi mabetleri kuruldu. Fetih hareketleri sırasında Buhara'da en kuvvetli din Mecusilik olduğu için İslamiyet'te en büyük mücadeleyi bu dine karşı verdi. Tıpkı diğer dinler gibi İslam dininin de Buhara'ya girişi ilk başta tüccarlar yoluyla olmuştu. yedinci yüzyılda Buhara birbirine bağlanan üç ana ticaret yolunun üzerindedir. Bu yollardan biri Çin'i Bizans'a, ikincisi Hindistan'a, üçüncüsü İpek yolu ise Tanrı Dağları'nı aşıp Semerkant üzerinden Buhara'ya, buradan Sasani İmparatorluğu topraklarına uzanıyordu.
Özbeklere göre evrendeki iki büyük yoldan biri, gökyüzündeki Samanyolu, diğeri ise İpek yoludur. Bu yolun yedinci yüzyılda taşıdığı en paha biçilmez hazine, Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed onun elçisidir mesajıdır. Maveraünnehir'in kutsal bilinen ateşlerini söndürecek ilahi bir nefestir bu. Kuteybe bin Müslim yedi yüz altı yılında Beykent'i ele geçirdiğinde, İslam adına ilk yaptığı şey halkın kafasındaki putları devirmek olmuştu. Fetihten üç yıl sonra ilk cami yükseldi Buhara'da. Bu cami şehir kalesinin içinde insanların uğrak yeri olan Mahir Ruz çarşısında yer alıyordu. Emevi hakimiyetinin sonlarına doğru Buhara bir İslam şehri hüviyetine bürünmeye başladı. Hicri ikinci asırda ise İslam alimleri yetiştirecek bir birikime ve ortama kavuştu. Ebu Abdullah Muhammed bin İsmail bin İbrahim bin Mugire el-Cufi el-Buhari sekiz yüz on yılında doğduğunda Buhara neredeyse her sokağına bir İslam alimi düşen ve ribatlarında dini eğitimin yapıldığı bir şehirdir. Ve bu şehrin camilerinden halkı namaza davet eden müezzinlerin birçoğu aynı zamanda birer alimdir. Buhari'nin künyesindeki El-Cufi isminin hikayesi, Buhara'nın da tarihini özetler aslında. Dedesinin dedesi bir mecusiydi. Onun oğlu Mugire, Buhara valisi Cufeli Yeman vasıtasıyla Müslüman olmuştur. Ve o devirlerde Müslüman olanlar buna vesile olan insanların ismini bir nişan olarak taşırlar künyelerinde. Buhari daha çocuk yaştayken babasını kaybetti. Ondan çocuklarını hayatlarını rahatça sürdürebilecek bir servet, onurlu bir isim ve başucundan hiç ayırmadığı Kur'an ve hadis kitapları kaldı. Anne ise eşinden kalan bütün mal varlığını iki çocuğunun eğitimine harcadı.
Dönemin geleneklerine göre Buhari ilk öğrenimine Kur'an-ı Kerim'i ezberlemekle başladı. On yaşına geldiğinde ise adına küttab denilen okuma yazma öğretilen eğitim kurumundadır. Bunu evlerde ve mescitlerde tertip edilen ders halkaları izledi. Bulduğu her kitabı okuyan, aldığı her bilgiyi bir daha asla unutmamak üzere zihnine yerleştiren Buhari'nin hafızası ve kavrayış gücü insanları hayranlığa ve şaşkınlığa sürüklemektedir. Sağlam bilgisi, parlak zekası ve hafıza gücüyle adı birçok ilim merkezinde duyulmaya başlamıştır. O kadar küçüktür ki ders verilen yerlere girdiği zaman selam vermekten bile utanmaktadır. Ama söz konusu olan bir yanlışın düzeltilmesi ise doğru bildiğini söylemekten çekinmez. Henüz küttaptayken içine hadis ezberleme arzusunun doğduğunu söyleyen Buhari, on beş yaşına geldiğinde belleğinde tam yetmiş bin hadis vardır. Öyle ki onun Belazur adında bir karışım kullanarak bütün bu keskin kavrayışı ve hafızayı edindiğine dair dedikodular dolaşmaktadır şehirde. Buhari daha çocuk denecek yaştan itibaren çok çalıştı, çok okudu ama az yedi, az uyudu ve az konuştu. Bütün kandillerin sönük olduğu gecelerde onun kandili kah yanar, kah söner. Aklına bir şey takıldığında kalkıp ona bakmadan uyku tutmadığı aktarılır. Beraber uzun yolculuklara çıktığı arkadaşlarını da sıcak yaz gecelerinde yaktığı ışıkla uyandıran Buhari'den başkası değildir. Bakardım da bir gecede on beş yirmi kere kalkar, çakmağını çakarak önce ateş yakar, kandili ateşlerdi. Sonra da birkaç tane hadis çıkarır, onları öğrenirdi. Tarihçiler onun orta boylu, zayıf ve ince bir yapıya sahip olduğunu söylerler. Çok iyi ata bindiğini ve ok atmakta usta olduğunu. Katibi Ebu Cafer sadece iki kez hedefini ıskaladığını söyler. Atasporu güreşe merakı ise sadece gençlik yıllarına özgüdür.
Ünlü seyyah Evliya Çelebi, düşünde Resulullah'ı gördüğünde ona şefaat ya Resulullah diyecek yerde şaşırarak seyahat ya Resulullah dediğini söyler. Buhari de seyahat ya Resulullah diyerek yollara düşmüş, Mısır'dan Maveraünnehir'e bütün ilim merkezlerini dolaşmıştır. Ama onun yolculuğu uzak beldelere, masal diyarlara değil, söze doğrudur. Kur'an'a, İslam peygamberine ve oku emrine doğru. Ona göre hadis öğrenmek, Allah'ın son elçisi Hazreti Muhammed'le birlikte olmaktır. Bu yüzden gittiği kentlerin çarşılarından, sokaklarından çok hadis alimlerinin meclislerinde geçirdi zamanını. O zamanlar hadis alimleri peygamberin hayatının izinde ve onun iki dudağının arasından çıkan sözün peşinde uzun yıllar süren seyahatlere çıkıyorlardı. Bu yolculuklar öncelikle Allah'ın elçisinin söz ve davranışlarını en doğru biçimde öğrenmeyi amaçlıyordu. Ama aynı zamanda sözlü ya da yazılı bir hadisi kaydetmek ve öğretmek için onu nakleden bilginlerinin izin vermesi de gerekiyordu. Yüzlerce alim İslam dünyasını enine boyuna dolaşıyor ve bu seyahatler tarihe rihle yani hadis arama adıyla geçiyordu. Daha dokuzuncu yüzyılın ortalarında hadis ilmi kesin biçimini almış, bütün muhteva ayrıntılarıyla ortaya konmuştu. Bu yolculuklara çıkanlardan altı kişinin kitabı o zamandan bu yana Sihah-ı Es-Sitte adı altında muteber kitaplar olarak kabul edilir. Bunlardan en başta geleni ise Buhari'nin Sahihidir. İlk seyahatlerinden birini sekiz yüz yirmi beş yılında annesi ve kardeşiyle beraber yeryüzünün yanağındaki siyah bene yani Kabe'ye yaptı. Ama önce Bağdat'a uğrayıp Abbasilerin başkentinde büyük alim Ahmet bin Hanbel'le görüştü.
Uzun ve zorlu bir yolculuktan sonra Mekke'ye vardılar. Fuzuli'nin ey küçük büyük her cins insanın yöneldiği, tavanı yüksek ve değeri yüce mihrap, ey izzet ve ikbal sahiplerinin kıblesi ve ey yeryüzünün yanağındaki siyah ben diye seslendiği Kabe'ye. O da Fuzuli gibi bu kutlu beldeye on altı yıl süren manevi bir yolculuk yapacak ve Sahih-i Buhari gibi bir eseri sunacaktır İslam alemine. Buhari, annesi ve kardeşini Buhara'ya uğurlayıp yaklaşık iki yılını Mekke ve Medine'de geçirdi. Dönemin ünlü alimlerinden hadis tahsil etti. Bundan sonra hayatı uzun yıllar Belh, Bağdat, Nişabur, Rey, Basra, Hicaz, Küfe, Şam, Mısır, Askalan, Hıms'a giderek alimlerden ders dinlemekle ve eserler kaleme almakla geçti. Binden fazla hocadan ders alan Buhari, hadis öğrenmek için hangi alimin yanına gittiyse onlardan faydalandığından çok o alimler Buhari'den yararlandılar. on bir yaşında bir çocukken hocasının hatasını düzelten Buhari'nin hayatı doğruyu yanlıştan arındırmakla ve yanılanların yanılgısını gidermekle geçti. Her zaman aldığından daha fazlasını verdi. Öyle ki Buhara'dayken derslerine katıldığı Muhammed bin Selam şöyle diyordu. Bu çocuk ne zaman dersime gelse içimi bir ürperti kaplıyor, şaşırıyor, hadisleri birbirine karıştırıyorum. O dersten gidinceye kadar korkum bir türlü gitmiyor. Buhari'nin ise ömrü boyunca içini ürperten, kendisininki gibi bir zekaya sahip öğrencisinin olmadığıydı. Gittiği her şehirde, girdiği her mecliste muhaddislerin efendisiydi o. Konakladığı yerlerde bile ders vermeyi ve eserler yazmayı sürdüren Buhari, asıl büyük hazırlığını El-Camiü Sahih için yapıyordu. Bu eser yolculukları esnasında olgunlaşacak ve sekiz yüz kırk yedi yılında otuz yedi yaşına geldiğinde tamamlanacaktır. Başta Ahmet bin Hanbel olmak üzere dönemin bütün İslam alimlerine eserini okutup görüşlerini aldı ve bütün alimler yazmış olduğu eserdeki hadislerin sahih olduğuna şahitlik edeceklerini söylediler.
sekiz yüz altmış üç yılında ilk kez on dört yaşındayken geldiği Nişabur'da görürüz büyük alimi. Görülmemiş bir kalabalık tarafından ve şehre üç günlük mesafede karşılandığı Nişabur'da beş yıl boyunca ders verdi. Hocası El-Zehri ile arası açılınca Nişabur'u terk ederek önce Rey'e, sonra memleketi Buhara'ya geçti. Buharalıların büyük sevgi gösterileriyle karşılanan, geçtiği yollara para ve şeker saçılan Buhari, bir ribat yaptırarak yeni öğrenciler yetiştirmeye başladı. Eğer Buhara valisinin isteklerini kabul etmiş olsaydı, belki de kalan ömrünü doğduğu şehirde tamamlayacaktı. Vali saraya gelerek kendisine özel ders vermesini talep etmektedir. Buhari ise yaşamı boyunca bütün alimlerin ayağına gitmiş biri olarak bir valinin ayağına gitmeyi elbette kendine yediremezdi. Kendi sorununu çözmek için bile olsa yöneticilerden yardım istemeyen ve devlet adamlarından her zaman uzak duran Buhari, valinin adamına şunları söyledi. İlmi aşağılayamam. Kimsenin ayağına götüremem. Valinin ilme ihtiyacı varsa halka açık derslere katılmak üzere mescide gelsin veya evime şeref versin. Buhari'nin bu cevabı valiyle aralarının açılmasına sebep oldu. Ancak Ebu Heysem belki de Buhari'yi yıldırmak için bu kez de saraya gelmeden mescitte kendi çocuklarına özel ders vermesini istedi. İlme büyük saygısı olan Buhari, kendisini valinin çocuklarının özel öğretmeni durumuna düşürmek istemediği için bu teklifi de kabul etmedi. Alimlerin kıskançlığına uğrayan Buhari, şimdi de cahillerin sataşmalarına maruz kalmaktadır. Buhara'dan Semerkant'a doğru yola çıktı. Yol üzerinde akrabalarının yaşadığı Harkent kasabasında hastalandı. Son yıllarda yaşadıkları kendisini hayli yormuş ve yıpratmıştı. Bir gece ellerini gökyüzüne kaldırdı ve "Ya Rabbi, yeryüzü bu genişlikle bana dar oldu, ruhumu yanına al" diye dua etti. Ramazan ayının son gecesinde altmış yaşındayken bu aleme gözlerini kapattı. Cenazesi bayramın birinci günü bir Eylül sekiz yüz yetmiş yılında Harkent'te toprağa verildi.
Bugün Türkiye'de en küçük yerleşim birimlerine varıncaya kadar nereye gidilirse gidilsin, gerek resmi gerekse özel kütüphanelerde bir Buhari nüshasına rastlamak mümkündür. Kıtlık, salgın hastalık, harp gibi kötü ve zor günlerde Sahih-i Buhari okumak öteden beri Türkler arasında bir gelenek haline almıştır. Tıpkı Anadolu'nun varoluş mücadelesini verdiği Kurtuluş Savaşı yıllarında olduğu gibi. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Ankara'da büyük bir heyecan kasırgası esiyor. Büyük Millet Meclisi'nin açılışını bütün dünyaya ilan edecek olan milletvekilleri, kutsal mücadelelerinin başarısı için Hacı Bayram Veli Camii'nde dua ediyorlar. Balıkesir Milletvekili Hasan Basri Çantay'ın naklettiğine göre, Kur'an-ı Kerim hatimlerinin ardından Sahih-i Buhari hatimleri okunuyor. Türk halkının Anadolu'daki ölüm kalım savaşı, Kur'an-ı Kerim ve Sahih-i Buhari hatimlerinin manevi desteğiyle başlıyor. Buhari, yıllar süren titiz araştırmalar sonucunda edindiği her hadisi şerifi kitaba koymadan önce iki rekat namaz kılıp istihareye yattığını söyler. Bir işin hayırlı olup olmayacağını anlamak üzere abdest alıp dua edip uykuya yatma halidir istihare. İşte Kur'an-ı Kerim'den sonra bütün İslam alemince en sahih kitap olma şerefine erişen Sahih-i Buhari'nin her satırında binlerce secde izi ve sahih rüya gizlidir. Belki aramakla bulunmaz ama bulanlar ancak arayanlardır.